Güzel bir duşumu aldım, namazlarımı kıldım ve aldıklarımı sizler için şöyle masaya koydum. BİM'den biliyorsunuz, BİM aktüel günü salı günleri. Şöyle tereyağı aldım. Tereyağı 70 lira olmuş arkadaşlar. Yumurta her zaman vazgeçilmez yumurta 21,90 lira. Şöyle Özkan'a da tulum peyniri aldım. Bunları seviyor. 26 küsür. Şu aldığım Baldo'nun efsane pirinci bile 46 lira olmuş. Daha başka söze gerek yok yani. Her şey, her markete gittiğinizde fiyatlar yükseliyor, yükseliyor. Evet, bir de şöyle koton tarzı ipleri aldım. Bunlardan yine bluz böyle pırıltılı çok güzeldi. Şöyle yeşil ve şöyle turuncu rengini aldım. Bir de şöyle krem rengini aldım. Güzel bluz olur diye. Bir de şöyle ojeler gelmiş Golden Rose'un. Çünkü dışarıya göre BİM'in fiyatları bu ojelerde daha iyi oluyor. Bunun fiyatı 12 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Çünkü dışarılarda neredeyse 18 liraya kadar yüksek. Şöyle tatlış tam yaz rengini aldım. Yine böyle takılar çok güzel geliyor BİM'e. Şöyle sarı renkte deniz kabuğundan olan kolye aldım. Bunun bilekliği de var. Vallahi ben çok beğeniyorum. Çok da güzel. Bir de şöyle deniz kabuklu tokalardan gelmiş. Onlardan da aldım. Bunun fiyatı da 12 küsürdü herhalde. Bu kadar aldığım bu kadar. Sonra bakın Mert burada kalmış. Mert çorba içmiş ben yokken. Biliyorsunuz patlıcanlı köfte yapmıştım. Bunun sosunu yapacağım. Yemeğe yakın fırına atıp artık akşam yemeğimizi yeriz. Çünkü saat şu anda daha 6 erken. Şunları bir yerleştireyim. Bir limonlu bir de bir soda içeyim. Böyle biraz hafif rüzgar çıktı ama arkadaşlar biliyorsunuz artık yaz dönemine girdik. Güneşin Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte şöyle fesleğenimi de biraz, bakın bayağı bir rüzgar çıktı. Ay mis gibi koktu. Bir de şunu da ekmem lazım. Nasipse yarın bunu da, kudret narını da ekeceğim. Şu büyük şeye. Kekiğim orada, nanem orada. Bu da teyzemin verdiği maydanozdu. Soğanlarım da neredeyse çürümek üzere. Evet. Camları, arka camları da açamıyorum. Bayağı bir çarpıyor. Ama yaz hoş geldin diyorum tekrardan. Görüşürüz. Evet, patlıcanlı köftemin sosunu yapıyorum arkadaşlar. Tercih meselesi. Ben tereyağı ve sıvı yağ ile biber salçası ve normal salçamı biraz pişirmek istedim. Sonra bunu biraz sulandıracağım ve patlıcanlı köftemin sosu hazır olmuş olacak. Pişmesi daha lezzetli oluyor çünkü. Sonra da fırına vereceğim. Bir 5 dakika durduktan sonra zaten yemeğim pişmiş hazır halde burada bekliyor beni. Teyzemle ben biraz fazla yedim öğlende. O yüzden de bugün fazla yemeyeceğim bu akşam. Bir çorba içebilirim.
Zaten yarın için, ondan sonraki için bile bu yemek yenilebilir yani. Evet, sosum pişsin. Döküp fırına vereceğiz. Evet, salçalı sosum böyle biraz pişirdim. Şimdi şöyle böyle güzelce üstüne döküp şöyle biraz da bu tarafa getirelim ve şimdi biraz bunları fırında kaynamasını sağlayacağım. Sonra yemeğim zaten hazır pişmiş sayılır. Evet. Ben böyle yapıyorum. Siz pişirmeden de çiğden de koyabilirsiniz. Ama böyle daha lezzetli olacağına inanıyorum. O zaman fırına girebilir patlıcanlı köftem. Bakın mis gibi fırından çıkardım. Çok da güzel oldu. Biraz uğraştırıcı ama bence çok güzel bir yemek diyebilirim. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Biz yedik. Bugün arkadaşlar TRT1'de Balkan Ninnisi başlıyor. Makedonya ve Türkiye ortaklığını, birleştiriciliğini anlatan bir dizi. Ben de Makedonya olsun, Yugoslavya olsun, göçmen çocukları olduğumuza göre babaannelerimiz, dedelerimiz hep Yugoslavya'dan, Makedonya'dan gelmeler. Gerçekten de böyle dizileri ben çok seviyorum. Şimdi onun tanıtımını yapıyorlar. Ve bu arada vlogumu kapatmadan önce arkadaşlar şöyle bluzumu göstermek istiyorum. Bluzumun şurası üst tarafı, şurası da alt tarafı. Sonunda pirinç örgüsüyle bitiriyorum. Tabii ki bitince de sizlerle paylaşacağım üzerimde. Tam bu mevsimlerde giyebileceğimiz bir bluz bu. Bunu da sizlerle paylaştıysam Balkan Ninnisini de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çayım demlendi. Ve bugünkü vlogumu da artık kapatmak istiyorum. Evet, Balkan Ninnisi başlayacak birazdan. Ben de merakla bekliyorum. Beklemeden önce, dizi başlamadan önce vlogumu artık kapatmak istiyorum. Yaz mevsimi hoş geldin diyoruz. Şurada çok kısa bir sürede tabii ki geçireceğiz yaz mevsimini. Şöyle örgümü de alacağım. Çayım, dizim, böyle akşamlarını böyle geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizlerin nasıl geçiyor? Tabii ki astroloji olmadan asla olmaz. Ay Koç burcunda dediğim gibi yaz mevsimine girdik. Güneş Yengeç burcunda, bugün en uzun gündüzü de yaşıyoruz. Bu ana denk geldiğimiz bugüne de binlerce şükrederek artık vlogumu kapatıyorum. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenme, yorumlarınızı da eksik etmeyin. Alma verme dengesini unutmuyoruz. Gökyüzünde ne yaşanırsa yeryüzünde de onu yaşadığımızı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 22 Haziran'dan hepinize merhaba. Maalesef dün yine 2 günlük çok güzel bir video çekmiştim sizler için. Fakat videolarımın bir kısmı anlamadığım bir şekilde yok olup gitti. Yani nedense birkaç gündür bu tür şeylerle karşılaşabiliyorum. Ama olsun, yine hiçbir işimden, mücadelemden vazgeçmiyorum ben. Asla yoluma, beni Rabbimin yönlendirdiği her şeyde devam edip bunların karşılığını alacağıma inanıyorum. Şöyle gökyüzü haberleri vermek istiyorum. Bu da ne demek? Dün 21 Haziran, yani günün en uzun gündüzünü yaşadık arkadaşlar. Yani yaz mevsimine hoş geldin dedik. Dün gerçekten de birçok video çektim, sizlere yüklemek istedim fakat videolarımın çoğu silinmiş. Yengeç burcuna girdik. Artık bu saatten sonra doğan tüm çocuklarımızın güneş burcu yengeç olacak. Yani aile, anaç, aile ve yuva konularından çok yoğunlaşacağız. Çünkü yengeç aile anaçı anlatır, aileye düşkünlüğü anlatır. Problemlerimiz varsa onu çözmek isteriz mesela. Bir ay boyunca güneş yengeci yaşayacağız. Gündüzü de en uzun gündüzümüzü de yaşadık. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum hepimizin adına. Ay Koç'ta arkadaşlar, enerjik, hızlı, dışa dönük, asabi tavırlarda sergileyebiliriz. Buna dikkat edelim. Çünkü ateş ve öncü grubudur Koç burcu. Şu anda Ay Koç burcunda devam ediyor yolculuğuna. Şimdi gökyüzü etkilerini sizlerle Solar Fire haritamda da onları sizlerle bugünün günün etkisini de paylaşmak istiyorum. Haydi SEDAYLA Instagram sayfasından da beni takip etmeyi unutmayın. Oradan sizlere DM'den benimle iletişime geçip arkadaşlar hem natal harita danışmanlığı hem de doğum saatini bilmeyen arkadaşlarıma rektifikasyon danışmanlığı veriyorum. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Lütfen vloglarımı, videolarımı, kanalıma abone olup beğen ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Alma verme dengesini hayatımızdan eksik etmeyelim. Seda çaysız, sabah çay, akşam çay. Çaysız bir hayat olmaz. Kahve, keyif, her şey çok şükür. Verdiği her türlü sağlığa, uyandırdığı güne şükretmeyi de unutmayalım. Gökyüzünde ne yaşanıyorsa yeryüzünde onu yaşadığımızda unutmayalım. Haydi gelin sizlere harita üzerinde de günün etkilerini paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şurada Ay ve Mars kavuşumu var. Akşam saatlerinde 21.57'de bir kavuşum olacak gökyüzünde. Bugün gökyüzünün etkisi. Ay bize duygularımızı anlatır. Mars ise hangi evde konumlandıysa bizim oradaki mücadelemizi anlatır arkadaşlar. Bu bize ne etki verir dersek 21.57'de Ay Mars kavuşumu gerçekleşecek. Bu bize yani üzücü olayları işaret ediyor. Güvende olduğumuzdan emin olduğumuz yerlere gitmemizi söylüyor gökyüzü. Duygularımızdaki mücadelemizi de anlatır. Mesela Türkiye'nin haritasında 4. evi anlatıyor. Yani Türkiye'nin yuvasını, Türkiye'nin kendi ailesini anlattığı yerdeki mücadeleleri ve üzücü olayları anlatabilir. Biliyorsunuz şu anda yangınlar da çok tetiklendi. Yaz mevsimine girdiğimiz gibi. Mesela Marmaris'te yaşanan tekrar bir yangın haberini aldık. Neden? Yani böyle Mars'ın olduğu her yerde savaş, mücadele, yangınlar, kazalar da çok tetiklenebilir. O yüzden de üzücü, yani bunlar üzücü olaylara işaret ettiğini gösteriyor. Öğle saatlerinde ise arkadaşlar Ay Şiron kavuşumu gerçekleşecek. Yani 12.26'da, yani bugün öğlen saatlerinde de Ay Şiron kavuşumu gerçekleşecek. Bu da kendimiz ile yaralarımızı sarıp şifalanacağımızı bize söylüyor gökyüzü günün etkileri olarak. Evet, gökyüzü etkileri böyleyse, hemen böyleyken haritamla ve gökyüzü etkileriyle birlikte de hemen bu videomu da yükleyip birkaç videom da kalmıştı. Onları da ekleyip sizlere hemen bir video atmak istiyorum. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Instagram'a da bekliyorum. Açıklamalar kısmında belli yazıyor. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Alma verme dengesini hayatımızdan çıkartmayalım arkadaşlar. O zaman şimdilik benden bu kadar. Devamlı vlogda yüklemeye devam edeceğim. Hem SEDAYLA Astro olarak hem de SEDAYLA Astroloji kanalı olarak desteklerinizi hepinizden bekliyorum. Karşılığını veren herkese Rabbim de karşılığını versin diliyorum. O zaman bugün hepinize hoşça kalın diliyorum. Sevgiyle kalın.